Dur ben benden çok sevmiyorum böyle şeyleri çok gerilim yaratıyor. Ben ya. Zaten bak bu oynar karanlık evde. Bitmiyor evde. Kimden? Hı, maskeli. Bugün yok ama. Ee. Ama ne yapar? Hay. O yokken saklanma oynuyoruz işte. Daha ne istiyor? Ebe olsa Ne? Tamam ebe ol. Hayır. Yok öyle bir şey. Nerede ya? Neden hemen o ebe oluyor? Niye? Söyle şey yap ben Ebu olayım. Ebu mu olmaz? Yalnız başıma saklamam ben imkanı bile yok. Aa, tamam, ben Ebu olayım. Kızım ama Aa. kimse yok bugün. Hayır istemiyorum. Nereye sayıyoruz? Mutfağa. Hayır çekil git ben Ebu. Niye ne? ya? Sakin yaklaşma buraya. Taş yapma. Bana ne taş yapmaz yapmak istiyorum ben. Şşşt. o. Oh, olmaz. Mısın? Hayır. Hayır. Bırak bırakın. beni. Burayı boyamış birisi. Kirlileriyle ellemişler. Hadi bakalım. O zaman ben de ebenin Kaşlar, yanına gideyim mi? Kaş, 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 Hayır kaş, kaş, ya kaş. söyle olmak istiyormuş. Daha ne istiyorsun? Git saklan. Hadi. Ben de. Hadi. Git. Tamam. Git. Git. Sen oraya git. E sen şimdi ebesin ya. Ben de ebenin durumunu çek. Acaba saklananın durumunu mu çekseydin? Hayır. Git Murat. Ona kadar sayar ona göre. Bakıyor. Bakmıyorum. Sadece daha fazla aşağıya diyorum. Birazcık. Kaça kadar sayacaksın? Ne var canım iyi versem. Kaça kadar sayacağım? <laughs> sen içeri cevap versene. 20 olmuştur. <laughs> ya anne ya. Emin misin çıkayım mı? Evet. Ben çıkmak istemiyorum ya. Bitti mi? Ya aynen cevap verecek o da zaten. <laughs> ne yapıyorsun sen ya? ben <laughs> dışarı çıkamam ya. <laughs> anne sen ebesi ve babanı bulman lazım. Çekil. Ben Hayır. Ötü sen. Çekilsene <laughs> ya. Bir <Harbiyet> çalışma. <laughs> çok çok karanlık. <arayip. gülüyor> Bu ne be? biz? Aynen, aynen. Ben bununla tövbe <laughs> de tamam Tam yok artık. onun burada olduğunu biliyoruz. Korkmayalım ve babanı bulalım lütfen. <laughs> Hadi. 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 Ya. Yapma Eyvah. şunu. Aa. Hadi. Bir ben, ben de. Ama o aşağı gidiyor yürü. olmasa olmuyor. Babanı bulman lazım. Saklambaç bu. Boş. Ne oynuyorsunuz? Saklambaç. Anne. Şimdi biri saklanıyor, diğeri de ebedi onu, onu, buluyor. Niye? Para mı veriyorsunuz? Yok, para yok bu işte. Hı. Oyun bu. Param bitti ya. Hayır, şimdi. Sen diğerinden iste parayı. Bizde yok. Onu bu Süheyla bulmasına yardım et. Aynı. Yürü. Aynı. Bilmiyorum işte. Seni bulman lazım. Evde mi? Evet. Aynı. Yürü. Aynı. Bulacak işte yürü seni. Gelmiyor. Ya yürü. Ana. Burası. Burası ya? Bura Nurettin'in odası. Hocam. Evin büyük oğlu. Küçük oğlumuz yok ki bizim. Yürü seni ya. Aa, para. Para burada. Ne burada? Aha. Kim? Para. Ne parası? Aha, para. Aha buradaymış. Köpeğini gösterdi baba. Yerini biliyor. Söyleyeyim mi? Söyle. Para verecek mi? Ben değil o verecek parayı. Bu işte mi? Ama burada yokmuş. Bilerek söylemedim yerini biliyor. Kavga mı geçiyorsun bizle? Git. Yürü. Ama yerini biliyor. Göstereyim mi? Paralar onda. Ya. Paralar onda bak. Tamam. Ya, bacağım. ne, ne yaptım? Düştüm. Çok gezersen düşersin tabi. Nerede? Senin oda... seni odan. Senin odan da söyle galiba. Söyle odasında mı? Nurettin'in odasında mı? Bilir Yürü sene kızım, seni aramam gerekiyor. Hadi. Ee, tabi yürü. savaş alanı. Emin misin burada olduğuna? Baba. Ara. Allah. ara. <laughs> Kızım, sabale Seni. Hadi. sen, iste al işte ondan. Ya. mi ya. Aha, bu, bu ne? Bunu sana veriyor. Şimdi para mı veriyorum? Bu ne? Para. Bu ne? Para. Çok az, ne oluyor ya? Para istiyor. Al. Buna. Söyle bağırıyor aşağıda. Aha. Tamam Buna. o senin olsun. He <laughs> he o senin olsun. Koku koku. Gidiyim. Be kız bağırıyor Sana şu kapıyı. bağırıyor bir şey oldu. Ne ya? şuna parayı. Aha Bayağı. Bayağı. Hadi bakayım. Ne? Gidim ya, şu, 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 çıktı. şu, çıktı multimedya ben mi alıştırdım Beni çıktı birden ortaya. İyi ki sapan böyle yaptı. Yok be. Gitti. Ne? Bilmiyorum. Niye <laughs> beni karanlıkta bıraktın? Biz bırakmadık. Kapıyı kilitledi, para istedi. vereyim mi? Balonlar verdik, verdik. Evet, bak, bak. Rekli, Hadi biz saklanmaca devam edelim. Ne? O otursun orada. Tövbe de oynam. Baban sobeledin şimdi baban edin. Ne ya? Tek ya? <laughs> <Tekrar! gülüyor> <Ay! gülüyor> kalbi. Geziyor bu. Sanki Evgen'de bu. Ee, Ankara'da burada. Angaralı herhalde Burada diyor ya. aa, gidiyor Koruyor koruyor. Böyle saklanmaç mı oynanır ama? Senin yerlerini söylememen gerekiyor. Para. Para niriyordu? Kim veriyor? Çaklanan. Öyle değil Onun mi? Onun parası yok. Nasıl? Çocuğun parası olur mu? Nasıl olmaz? Çocukta para mı olur? Ay, ay. Ben burada kaldım. Aa, Aşağı ineyim. Burada kaldım. Yeah. Nasıl geleyim? tava mı? Mutfakta tava bol zaten aşağı ineyim. Ya! Ne? Ben de para ne gezer ya? Mutfakta var, mutfakta var. O paşanın parası. Ya. Olsun! Tam geldi, 100 lira. Aha! İnin aşağıya, inin. suçun. İnin aşağıya. İnin Geçirmiyor beni. Bizi de. O diyor. Atlayıp da istiyor. Sizi geçirir. Bizi geçirir mi? Peki şekilde. Güldü. Ya sen neysin? Norkiye senci mi? Ne bu? Ne diyorsun? Eki ya. ]ceksin. Bir şey demiyorum. Tamam. Ne ya çaya. Nasıl <laughs> neceğiz? Bilmiyorum. <laughs> Geçir 100 lira istiyor. 100 lira gitti zaten. Anne biz uyuruz. Geçiş 1 lira mı? 100. 100 mü? 1 lira versek dokuz dolu sonra versek? Hayır. Para yok. Bana Anne. Anne. Altı. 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 bir yüz liraya çıktı. Hadi sen suçun. Benim param yok, geçsem olmaz mı? Ben niye? Benim param yok, geçsem olmaz mı? Sen de daha da geçiyor ve sen de yiyorsun mu bunu? Aa! Aa! Çekil oğlumdan. Demek. <laughs> Hadi geç. <Aha. gülüyor> Al Birine o o değil de şimdi elindeki patlıcan bayılacak oradan haberi yok. şartları birlerin daha da onlar oynar. Hayır! Anne! O tavayı at sana atacağım. Neden? Geçemiyorum diyorum. Ayakların yok mu? Maskelin'in ayağını gıdıklayayım. Hayır! Evet. Git evet, evet. git. Ayaklarım yok mu senin Ayaklarım var ama Biz çıkamıyorum. Siz kandır bir şeye bakıyordu. Kandı işte hep beni Allah gözlüyordu Allah biraz Allah. önce. Bak işte gördün mü? Küstüm. düştüm mü? Küstüm. Küstüm değil. Bence de. Ne değil? Nasıl değil <laughs> Değil. Hep yönetmenin suçu işte. Hmm. Duygusuz. Biraz sonra şey geliriz Ayıp. Misafire yaptığın şekilde bak. Ne misafiri be. Ee, <laughs> ben güvenmiyorum. Kapıları kapatır mısınız? Şey. Bu gece burada yatacağım. Ben de buradan çıkmıyorum artık. <laughs> Böcekler var. Ne <laughs> böcek? Şey? Ben burada kalmam. Ben kalırım. Siz yanımda olmadığınız süreçte sıkıntı yok. Aa. Hmm. Terk ederim burayı.